Merhaba canlarım. Bugün sizlerle B T S'in Ağustos ayında yapacağı comeback'ten bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atıp ve yorum yazmayı unutmayın. B T S yirmi bir Ağustos'ta şarkının yayınlanacağını açıkladı. Şu anda dünyadaki tüm ARMY'ler çok heyecanlı ve bu olayı konuşuyor. Ve tek ARMY'ler değil, bu olaya karşı Blink'ler de çok heyecanlı. Çünkü aslında B T S, Blackpink ile aynı anda comeback yapacakmış. İnşallah bir sorun yaşanmaz. Ve şarkının İngilizce olacağına dair söylentiler de var. Ben her iki grubun da şarkılarını heyecanla bekliyorum. B T S'in yine harika bir performans yapacağına güvenim sonsuz zaten. Siz de öyle düşünüyorsunuz biliyorum canlar. Ama kavga gibi büyük sorunlar yaşanmaz inşallah. Savaş gibi kötü şeylere tanık olmayız umarım. Evet kuzularım, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Umarım kötü şeyler yaşanmaz. Ben bu konu hakkında biraz endişeliyim. Fikirlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.